Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere eşim şöyle yeşil domatesten kahvaltılık güzel kahvaltılık hazırlayacak. Bunun için gereken iki tane yeşil domatesimiz var, pul biberimiz var, kekiğimiz var, tuzumuz var. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Şöyle tavamıza sıvı yağ koyduk arkadaşlar. Domatesleri de dilimledik. Çok ince olmayacak şekilde dilimledik. Şimdi iki tarafını da kızartacağız. Yavaş yavaş kızarmaya başladı. Domateslerimiz kızarmaya başladı arkadaşlar. Şimdi sırayla kekiğini, biberini, tuzunu dökeceğiz. Biraz da kızarmaya devam edelim. Şöyle bir alt üst çevireceğiz. Soslarımız yağ geçsin. Yağdan da her iki tarafına geçsin diye. Tereyağıyla da çok güzel oluyor arkadaşlar. Tereyağıyla da yapabilirsiniz. Kabukları soyuluyor daha sonra. Evet arkadaşlar, domatesimiz pişti. Çok da güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Hayırlı günler diliyorum.